Efendim buyursunlar. Dilimize hangi yabancı dillerden ne kadar sözcük ve ne zaman girmiştir? Buyurun birlikte bakalım. Şimdi öncelikle birinci sırada Arapça var. 6000 küsür sözcük. İkinci sırada hemen ardından Fransızca 5000 küsür sözcükle ve Farsça 1500-2000 civarı. Bu dillerin Türkçe'ye girişi, bu dillerin Türkçe'ye etkisi tamamen Osmanlı döneminde oldu. Yani Osmanlı dönemindeki bir takım uygulamalarla ya da yakınlıklarla bu dillerden Türkçe'ye geçişler oldu ve çok güçlü, çok sayıda geçişler oldu. Osmanlı döneminde bazılarının zannettiği ya da savunduğu gibi sadece Arapça ve Farsçadan değil, Fransızcadan da ciddi etkilenmeler vardı yani. Dolayısıyla bazıları Arapça ve Farsça sözcüklerin Türkçe'de kalması gerektiğini ama Fransızcaların ya da diğer Batı dillerinden gelen etkilerin çıkarılması gerektiğini savunuyorlar ya. Ve buna gerekçe olarak da Osmanlı mirasıdır çünkü diyorlar ya. İşte Osmanlı mirası diyorsanız eğer Fransızcasına da sahip çıkacaksınız ne yazık ki. Çünkü o etkiye yol açan da, o etkiye izin veren de Osmanlı dönemiydi. Ha ya da olması gerekeni yapıp hayır ne Arapça, Farsça ne de Fransızca, olabildiğince Türkçe diyeceksiniz. Çünkü samimiyet bunu gerektirir.